Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evde yoğurt yapmanın en kolay yolunu size anlatacağım. Fırında yoğurt yapacağız. Evet, yanlış duymadınız, fırında. Önce sütümüzü alıp bir güzel kaynatalım. Sonra kapları alıp soğumaya bırakalım. İdeal mayalanma ısısı 40 ila 42 derece arasında oluyor. Mutfak dereceniz varsa ölçebilirsiniz. Yoksa da parmak testiyle ölçün. Parmağınızı süte daldırın. 10 saniyeye kadar sayın. Parmağınız yanıyorsa artık ideal ısıya gelmiştir. Yoğurt mayamızı alalım. İçerisine birkaç kaşık süt ilave edip karıştıralım. 1 litre süt için 1 yemek kaşığı maya yeterlidir. Eğer mayanız bayağı suluysa 2 kaşık da olabilir. Sonrasında bir güzel karıştırıyoruz. Sonra kaplarımızı fırına alalım. Fırının kapağına tam kapanmaması için tahta bir kaşık koyalım. Buharlanmayı önleyecektir bu. Bu şekilde 5, 6 hatta 7 saat bekletebilirsiniz. Ben geceden yapıp sabah açıyorum. Bir günde buzdolabında bekletin. Afiyet olsun.